Atışıyla nefes alıp veriş senkronizesini yaptığınız zaman zaman algısını genişletip yaptığımız bu süreyi anlık deneyimlere dönüştürmüş oluyoruz. Yani hep söylediğim o nötrde kalma ve anda kalma, farkındalıkta kalma olayını burada gerçekleştirmiş oluyoruz. Peki bu ne işe yarıyor? Bu beynimizin yazma kodlarını aktifleştiriyor. Yani bir yerde deneyim olarak beynimize yazmış oluyoruz arkadaşlar. Bu zamanı anlaştırmanın, yani zamanı ana dönüştürmek diye bir, yani biraz anlaması zor biliyorum ama biraz zorlayın. Yani zamanı ana dönüştürmek, yani hareket halindeki, hani o film şeridi gibi hareket halindeki kareleri tek bir kare haline dönüştürme gibi bir olay var. Bunu böyle düşünün. Dolayısıyla aslında beynimize deneyim kazımış oluyoruz.